Nevşehir'de otomobil önündeki elektrikli otomobile çarptı. İki kişinin yaralandığı kaza sonrası otomobil sürücüsü küçük olduğu için çarptım, büyük olsa çarpmazdım diyerek kendini savundu.
Kimseye basmasın.
Kaza Yeni Mahalle Üstad Necip Fazıl Bulvarı'nda Nar Köprüsü üzerinde meydana geldi. Cengiz K idaresindeki elli N A yüz elli beş plakalı otomobil önünde seyreden Zübeyde D'nin kullandığı elli A F P yüz on üç plakalı elektrikli otomobili arkadan çarptı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araç içinde sıkışan sürücü Zübeyde D ve araçta yolcu olarak bulunan bir kadın sağlık ekipleri tarafından araç içinden çıkarılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası otomobil sürücüsü Cengiz K.
Küçücük olduğu için çarptık. Büyük araba olsa çarpmaz.
Soldan zaten sağdan ilerliyor.
Yok, şuradan gidiyor. Şu orada şey yine gidiyor. Yaptı, çok yavaş gidiyordu ya da duruyordu o kadın orada.
Arabayı görüyorsun herhalde. Zaten hızlı gitmeyen bir araba.
Ya bir de zaten ışıklardan çıktı.
Yeri var.
Sevgi burada.